Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şöyle bir soru dillerde dolaşıyor. Selefiyye mezhebi, selefiyye yolu. Böyle bir mezhep var mı? Cevap. Selefiyecilik tabiri Vehhabiliğin kamufle adıdır. Vehhabiler bu isim altında kendilerini gizliyorlar. Hatta kendilerine hakiki ehli sünnet anlamında ehli sünneti hassa diyorlar. Selef önceki demektir. İstilahta sahabe ve tabiinin selef veya selefi salihin denir. Selefi salihinin yolunda bulunan Müslümanlara ehli sünnet denir. Ehli sünnet olmadığı halde ehli sünnet alimlerinin naslarda açık bildirilmemiş olan ahkamdaki içtihatlarını beğenmeyen ve bu manası açıkça anlaşılamayan nasları yanlış tevil ederek anladıklarını selefi salihinin yolu olarak savunan şaşmışlara selefiyye denir. Selefin mezhebi vardır ama selefiyye mezhebi diye bir mezhep yoktur. Aradaki farkı anlamak lazım. Selefi salihinin mezhebi ehl-i sünnet vel cemaat mezhebidir. Kendilerine selefiyye denenlerin yolu ise ehl-i sünnetten ayrılan Vehhabiyye mezhebinin kamufle adıdır. Ehl-i sünnet itikadına ayrılan bazı alimler, bazı din adamları kendilerine selefiyye adını vererek yeni bir yol tutmuşlardır. Bunun itikatta mezhep olduğunu söyleyip kitaplarda kitaplarına yazmışlardır. Halbuki İslamiyet'te selefiyye mezhebi diye bir şey yoktur. Ehl-i sünnet alimleri böyle bir şey bildirmemişlerdir. İslamiyet'te Selefi Salihin mezhebi yani Ehl-i Sünnet vel Cemaat mezhebi vardır. Selefi Salihin hadis-i şerif ile methedilen, övülen ilk iki asrın Müslümanlarıdır. Yani Selefi Salihin ashab-ı kiram ve tabiine verilen isimdir. Bu şerefli insanların itikadında, itikadına Ehl-i Sünnet vel Cemaat mezhebi denir. Bu mezhep inanç, itikat mezhebidir. Ashab-ı kiramın ve tabiinin nizamın tamamı hepsi itikatta, inançta aynıydılar. İmam Gazali Hazretleri İlcamul Avam kitabında bu kitapta itikat fırkalarından selef mezhebinin hak olduğunu bildireceğim. Bu mezhepten ayrılanların bidat sahibi olduklarını anlatacağım. Selef mezhebi demek ashabın ve tabiinin itikatları demektir buyurarak selef mezhebi demenin ehl-i sünnet ve cemaat mezhebi olduğunu açıkça beyan etmiştir. El-Ezher Cami Ezher'den mezun olan Üstad İbni Halife Alevi Akidetü's Selefi Salihin vel Halef adlı isimli kitabında şöyle diyor. Ebu Zehra Tarihül Mezahibil İslamiye kitabında yazdığı gibi Hicretin dördüncü asrında Hanbel mezhebine ayrılan bazı kimseler kendilerine Selefiyyin isim verdiler. Hanbel mezhebi alimlerinden Ebu'l Ferec ve diğer alimler bu selefilerin Selefi Salihinin yolunda olmadıklarını, bidat ehli mücessime fırkasından olduklarını bildirerek bu fitnenin yayılmasını önlediler. Daha sonra yedinci asırda ortaya çıkan İbn Teymiye bu fitneyi tekrar alevlendirdi ve kendilerine Selefi ismini takanlar İbn Teymiye'yi kendilerine imam edindiler. İbn Teymiye Hanbeli mezhebine ayrılarak yetişmişti. Daha sonra kendi görüşlerine uyarak bir takım fikirler ortaya attı, Ehl-i Sünnet itikadına ayrıldı. Kendi başına ayrı bir yol tutup tuttuğu bu sapık yola devam ettikçe, peşinden gelenler de kendisine tabi oldukça artık o yola kendileri özel bir isim vererek selefiyye olduklarını iddia ettiler. Ancak bu meseleyi derinlemesine inceleyen kişiler selefiyye ve Selefi Salihin kelimelerin arasındaki farkı anlayarak bu yanlışı fark etmişlerdir. İtikatta selefiyye diye bir ayrı bir mezhep yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifinde fırkayı naciye, kurtuluş fırkası olarak bildirilen tek bir mezhep vardır. O da Ehl-i Sünnet ve Cemaat mezhebidir. Bu mezhebin günümüze ulaşmasına vesile olan iki imam vardır. İmam Maturidi ve İmam Eşari'dir. Her ikisi itikatta aynı mezheptedirler. Kendi başlarına ayrı bir mezhep kurmamışlardır. Ashab-ı kiramın, tabiinin, dört mezhep imamının ve daha sonra Ehl-i Sünnet alimlerinin nakil ve tevatür yolu ile bildirdikleri iman ve itikat bilgilerini açıklamışlar. Anlaşılmasını kolaylaştırmak için kısımlara, bablara bölmüşler. Herkesin anlayabileceği şekilde izah etmiş, tebliğ etmiş, anlatmışlardır. Bunlardan İmam-ı Eş'ari, İmam-ı Şafii Hazretleri'nin talebe zincirinde bulunur. İmam Maturidi ise İmam-ı Azam Efendimizin talebeleri zincirinde bulunur. Ehl-i Sünnet itikadının açıklanmasında bu iki imam meşhur olmuş. Yaşadıkları zamanlarda itikatta doğru yoldan ayrılmış sapıkların ve Yunan felsefesinin bataklığına saplanmış olan maddecilerin bozuk düşüncelerine karşı Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadını izah etmekte bazı bakımlardan farklı usuller takip etmişler. Daha sonraki asırlarda gelen Ehl-i Sünnet alimleri bu iki imamın koyduğu usullere uyarak Ehl-i Sünnet itikadını nakletmişlerdir. Ehl-i Sünnet'in reisi ise İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'dir. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri fıkıh bilgilerini toplayarak kısımlara, kollara ayırdığı ve usuller, metotlar koyduğu gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiramın bildirdiği itikat, iman bilgilerini de topladığı yüzlerce talebesine bildirdi. Talebesinden ilim-i kelam yani iman bilgilerini bu hususta bir takım mütehassis talebeleri yetişmiştir. Bunlardan İmam-ı Azam'ın en büyük talebesi olan İmam Muhammed Şeyban Hazretleri yetiştirdiği talebelerden Ebu Bekir Cürcani dünyaca meşhur bir itikat sahasında meşhur bir alimdir. Onun talebelerinden ise Ebu Nasr İyad kelam ilminde, itikat ilminde Ebu Mansur Maturidi yetişmiştir. Ebu Mansur İmam-ı Azam'dan gelen kelam bilgilerini toplayarak kitaba yazmıştır.
Doğru yoldan sapanlara mücadele etmiş, ehl-i sünnet itikadını kuvvetlendirmiş ve her tarafa yaymıştır. İmam Eş'ari de İmam Şafii'nin talebe zincirinde bulunmaktadır. Bu iki büyük imam, ashab-ı kiram, tabi'in ve tebe tabi'in bildirdiği itikat ve iman bilgilerini açıklamışlardır. Kısımlara bölmüşler, bablara ayırmışlar, herkesin anlayacağı şekilde izah etmişlerdir. İmam-ı Eş'ari ve İmam-ı Maturidi Hazretleri hocalarının müşterek mezhebi olan Ehl-i Sünnet vel Cemaat mezhebinden dışarı çıkmamışlar, ayrılmamışlar. Bilakis Ehl-i Sünnet mezhebini yaymışlardır. Taşköprüzade şöyle yazmış. Ehl-i Sünnet vel Cemaat'ın kelam ilmindeki reisleri iki zattır. Bunlardan birisi Hanefi, diğeri Şafi'dir. Hanefi olanı Ebu Mansur Maturidi, Şafi olanı da Ebu'l Hasan el-Eş'ari'dir. Bazı kitaplarda Eş'ariye mezhebi, Maturidi mezhebi diye yazılırsa da bu kendi çalışmalarına verilen isimdir. Ayrı mezhep değildir. Her ikisi de Ehl-i Sünnet itikadını anlatmışlardır. Aralarında içtihat farkları vardır. Bu ayrılıklar temelde ayrılık olmadığı için ikisi de Ehl-i Sünnet dahilindedir. Zebidi de şöyle demiştir. Ehl-i Sünnet vel Cemaat ismi geçince Eş'ariler ve Maturidiler kastedilir. İman ve itikatta tek mezhep vardır. Bu iki imamın ve hocalarının amelde dört hak mezhep imamlarının ve onlara tabi olanların imanda ve itikatta tek bir mezhebi vardır. Bu mezhep Ehl-i Sünnet ve Cemaat mezhebidir. Çünkü İslamiyet bütün insanlara yalnız bir tek imanı ve itikadı emretmektedir. Bu iman esaslarını ve nasıl itikad edileceğini bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ etmiştir. İnsanlara kendilerini ve her şeyi yaratan Allah-u Teala'ya haber veren Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah-u Teala'ya onun yarattıklarına ve onun emir ve yasaklarına iman nasıl olacağını da bildirmişlerdir. Muhammed Aleyhisselam'a ve onun bildirdiklerine temiz, dürüst ve hakiki bir iman ancak onun bildirdiği, bildirdiğini tam ve hiç şüphesiz kabul edip inanmakla mümkün olur. Bu hususta çok az kıl kadar da bir ayrılık olsa ondan ayrılmak sayılır. Böyle bir ayrılığın, böyle bir ayrılığa düşenlerin kendilerini haklı çıkarmak için öne sürecekleri dini, siyasi, beşeri, içtimai, fenni vesaire gibi sebeplerin hiçbir kıymeti yoktur. Çünkü itikatta böyle bir mazeret kabul edilir. İslamiyet her ne surette sebep olursa olsun imanda ve itikatta ayrılığa asla izin vermemektedir. Ashab-ı kiramın iman ve itikatta hiçbir ayrılıklar olmadı. Ashabtan olmayanlar ve daha sonraki asırlarda gelenler arasında ise zamanla imanda, itikatta bazı ayrılıklar meydana çıktı ve böylece bidat mezhepleri yetmiş ikiye ulaştı. Bu ayrılıkları çıkaranların ve bunların sözlerine inanarak bozuk düşüncelerini benimseyenlerin ileri sürdükleri sebepler çok çeşitli ve birbirine göre farklı ise de temelde nifak ve başka dinde olanların çıkardığı fitnelerdir. Kur'an-ı Kerim'in müteşabih ayetlerini kendi anlayışlarına göre tevil etmeleridir. Eski Hint ve Yunan felsefesindeki mecusi inançlardaki şeyleri İslam'a sokmak arzularıdır. Ashab-ı kiramın maslahata, insanların yani haline uygun olan şeylere ait konulardaki içtihat ayrılıklarını anlayamamaları, bunları kendi nefsani arzularına, siyasi maksat ve ihtiraslarına göre alet edip kısa zamanda e, pek çok sahaya yayılmış olan İslam dininin henüz yeni Müslüman olmuş kitleler tarafından tam anlaşılmada, tam anlaşılmada, tatbik edilmede ortaya çıkan bir takım noksanlıkları kullanarak değişik fitneleri, fikirleri İslamiyet'e sokmaya çalışmalardır. Bu şekilde olan bazı kusurlardan dolayı yetmiş iki mezhep neşv-i nema bulmuştur. Bütün bu ortak yetmiş iki sapık mezhebin ortak görüşü, ortak noktası siyasi ve dünyevi menfaat ve sahiplerle bir takım sebeplerle ortaya çıkmış olmalarına rağmen hemen hepsi Kur'an-ı Kerim'deki muhkem ve bilhassa müteşabih ayet-i kerimeleri kendi akıllarına göre tefsir yoluna gitmişlerdir. Böylece felsefe yaparak ve bu ayetleri iddiaları istikametinde tevil ederek kendilerine Kur'an-ı Kerim'den deliller bulduklarını ileri sürmüşlerdir. Kur'an-ı Kerim'de geçen el, yüz vesaire sıfatları gösteren ifadeleri, ayet-i kerimeleri kendi düşüncelerine ve konuşma dilindeki manalara göre kabul ederek Allah-u Teala'yı zatı ve sıfatlarıyla teslim eden, yani cisim ve insan şeklinde düşünen bu sapık fırkalar Kur'an-ı Kerim'in doğru manası olan murad-ı ilahi anlamamışlar. Doğrusunu anlatan ehl-i sünnet alimlerin açıklamaları kabul etmişler. Ayrıca onlara fikren ve fiilen saldırmışlardır. Tercüme edilirken de Türkçe'ye de bunların pek çok bozuk görüşleri girmiştir. İmam-ı Eş'ari ve İmam Maturidi hocalarının itikattaki müşterek olan mezheplerinden dışarı çıkmamış, mezhep kurmamışlardır. Bu ikisi de hocalarının ve dört mezhep imamının tek bir itikadı vardır. Bu da ehl-i sünnet ve cemaat ile ismiyle meşhur olan ehl-i sünnet mezhebidir. Bu fırkada bulunanların itikatları, inançları ashab-ı kiram ve tabiinin ve tebe tabiinin inançlarının aynısıdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri yazdığı Fıkh-ül Ekber kitabında ehl-i sünnet mezhebini müdafaa ederek etmiştir. Kitapta İmam Gazali Hazretleri'nin İlcamul Avam Anil Kelam kitabında selefiyye kelimesi yoktur. Bu kitap ve Fıkh-ül Ekber kitabın şerhlerinde de bakarsak selefiyye ismi geçmemektedir. Selefiyye denenler kendilerinin hak yolda olduklarını gençleri inandırmak için korkunç bir hile ortaya çıkardılar. İbn-i Teymiyye'nin bidatlerini, yanlış fikirlerini haklı göstererek gençleri onun yoluna sürüklemek için Selefi Salihine Selefi ismini verdiler. Selefi Salihinin halefleri olan İslam alimlerine felsefe bidat lekelerine bulaştırdılar. Bunları Selefiyye dedikleri uydurma isimden ayrılmakla suçladılar. Yani kendileri Selefi Salihin olmuş, Selefi Salihine tabi olan Ehl-i Sünnet'i de Selefi Salihine ayrılan sapıklar diye niteleyerek gençlerin kafasını karıştırmışlardır. Böylece İbn-i Teymiyye'yi, Selefiye'yi yeniden canlandıran bir kahraman, bir müçtehit olarak ortaya koydular. Halbuki Selef-i Salih'in halefleri olan Ehl-i Sünnet alimleri zamanımıza kadar, hatta bugün bile yazdıkları kitaplarda Selef-i Salih'in mezhebi olan Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadının bilgilerini savunmuşlar. İbn-i Teymiyye'nin ve onun benzerlerinin Selef-i Salih'in yoluna ayrıldıklarını, müminleri felakete sürüklediklerini beğenmişler.
Et-Tevessül bin Nebi ve bis Salihin, Ulemâil Müslimin vel Muhalifun ve Şifa Sikam, bunu gibi benzeri kitaplar, Tah, Tathi, Tathirul Fuad min Tenesil İtikad kitapları. Bu kitabı okuyanlar Selefi denen yolun bozukluklarını, yanlışlarını açıkça anlarlar. Son günlerde bir takım ağızlardan Selefi ismi sık sık işitilmeye başlandı. Her Müslüman şunu iyi bilmelidir ki İslamiyet'te Selefi mezhebi diye bir şey yoktur. İslamiyet'te yalnız Selefi Salihin mezhebi vardır. Selefi Salihin hadis-i şerifle methi ve sena edilmiş olan ilk iki asır Müslümanlarıdır. Üçüncü ve dördüncü asır Müslümanlara da Halefi Sadık'ın denir. Bu şerefli insanların itikadına ehl-i sünnet ve cemaat mezhebi denir. Bu mezhep iman ve inanç mezhebidir. Selefi Salihin yani ashab-ı kiram ve tabiinin İslam'ın imamları hep aynı itikattaydı. İnançlar arasında bir fark yoktu. Şimdi yeryüzünde bulunan Müslümanların ekserisi çoğu ehl-i sünnet mezhebindedir. yetmiş iki sapık bidat fırkaların hepsi ikinci asırdan sonra ortaya çıktı. Bunların bir kısmının kurucuları daha önceden yaşamışlar da kitaplarının yazılmasıyla onların toplu olarak ortaya çıkmaları, ehl-i sünnete karşı baş kaldırmaları tabi'in döneminden sonra olmuştur. Son asır döneminde yaşayan Ezher ulemasından Zerkani, Şeyh Abdülzam Zerkani kitabında şöyle diyor. Fakat esrefe bazı nas fi hazel asr. Bu asırda bazı insanlar haddi aştılar. Ve hadu fi müteşabih sıfat. Ee, Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarındaki müteşabih meselelere daldırdılar. Bir gayri hakkın haksız yere. Ve tev fi hadisihim anha ve ta'likihim aleyha bima lem yezen billah. Oradaki hadis-i şerifleri, haberleri Cenab-ı Hakk'ın izin vermediği şekilde açıklayıp beyan ettiler. Ve lehum fiha kelimatun gâmidatun. Onların bu hususta bir takım kapalı kelimeleri vardır ki tahtemül teşbihi ve tenzihe. Teşbihe de tenzihe de ihtimali vardır. Ve tahtemül küfre vel imane. Küfre de imana da ihtimali vardır. Hatta batet hazil kelimat nefsiha minel müteşabih. Öyle oldu ki bu kelime artık bizzat kelimelerin kendileri müteşabihten olmuş oldu. Karıştı iş yani. Ve minel müessef ennehum yuvacihûnel âmmete ve eşbâhum. Esef edilecek şey ki diyor, bunlar avam ve benzer insanlara karşı böyle çıkıyorlar. Bu kelimelere beraber bihaza bu kelimeleri getirerek avamın karşısına çıkıyorlar. Eminel mahzen ennehum yunsibune ma yekulune ila selefine salih. Ve bunlar üzülünecek şey ki diyor, bunlar kendi sözlerini selefi salihine nispet ediyorlar. Yuhayyilune linnâs ennehum selefiyyun. Ve insanlara kendilerini selefi, selefi, selefi salihinde olduk, olduklarını hayallendiriyorlar. Min zâlike kavlihim innallâhu teâlâ yuşâru ileyhi bil işaret hissiye. Onların sözünde bir tanesi Allah-u Teala'ya hissi işaretle işaret edilebilir.
Yani velehu minel cihati sitti ciheti fevk. Allah için diyorlar altı yönden üst cihet vardır. Ekul innu isteva ale arşihi bizatihi. Allah-u Teala zatıyla arşa istiva etti diyerek Allah-u Teala'ya üst cihete yerleştiği manasını veriyorlar. İstivaen hakikin, hakiki bir şekilde istiva etti. Man ennehu istekara fevkahu istikraren hakikiyen. Yani diyorlar hakikaten arşın üstüne yerleşti. Ama gayrennum yaudune feyekulne leyse kestikrarına. Hem de dönüp şöyle diyorlar. Onun istikrarı bizim istikrarımız, yerleşmemiz gibi değil. Ve leyse ala ma narifu ve bildiğimiz gibi de değil diyorlar. Bir yandan hakikaten yerleşti diyorlar. Bir yandan onun şeyini bilmiyoruz diyorlar. Ve hakeza yetenavelûne emsâli hazil ayet. Bunu, bu gibi ayetlerde bu şekilde manlandırıyor. Ve leyse lehum müstenedun müsteniden fîmâ nâlemu ille teşebbüse bizzevahir. Onların bu hususta dayanak olarak dayandığı bir şey bilmiyoruz ancak ayetlerin zahirine yapışmalarını görüyoruz. Kat tecellâ leke mezhebu selef ve halef. Muhakkak ki senin için, basiret sahibi olan kişi için selefin ve halefin mezhebi açıktır. Cenab-ı Hakk'ın hakkındaki müteşabih olan ayetlere, sıfatlara hakiki manası verilmez. İlmi Allah'a havale edilir. Fakat alimte enne hamlel müteşabihat fis sıfati ala zavahiriha ma kavlin bi enneha bakirun ala hakikatiha leyse re'yen li ahadin minel müslimin. Muhakkak bilirsin ki diyor müteşabih olan sıfatlardan müteşabih olan şeyleri zahirine göre manalandırıp aynı zamanda onlar hakikati üzere bakıdır demek. Yani hem hakikati üzere sabittir diyorsun hem de bunlar müteşabihattandır diyerek zahiri manasını vermek leyse re'yen li ahadin minel müslimin. Müslümanlarda hiçbir kimsenin görüşü değildir. Ve inema huve re'yun li bazı ashabil edyanil uhar kel yehud ve nasara. Bu görüş başka din sahibi olan Yahudi ve Hristiyanlar gibilerinin görüşüdür. Yani leennehum mücessimetun. Çünkü onlar mücessimedir. Allah-u Teala'ya şekil verir, cisme benzetirler. Ve ehlün hal dalleti. Sapık fikir görüş sahipleridir. Kel müşebbiheti vel mücessimeti, müşebbe mücessime gibi Allah-u Teala sıfatlarına cisim şekline benzetirler. Ama nahnu muaşir müslimin, biz Müslüman topluluğu fel umdetu indena fi umuril akaidi, bizde akaid hususundaki dayanağımız yel edilletül katiyetü, kat'i delillerdir ki elleti tevaferet ala tevaferet bol bol geldi, yayıldı. Alennehu teala leyse cismen, şöyle ki Cenab-ı Hak cisim değildir. Ve la mütehayyizen, bir mekan tutucu değildir. Ve la mütecezziyen, cüzleşmiş değildir. Ve la müteberriken, müterekkiben, terkip edilmiş değildir. Ve la yahtacu li ahadin, hiç kimseye muhtaç olmaz. Ve la ila mekanı, hiçbir mekana muhtaç olmaz. La ila zamanı, hiçbir zamana muhtaç değildir. Ve la nehzak ve bunun gibi benzer beşer mahluk vasıflarına asla muhtaç değildir. Bu şekilde Allah-u Teala tenzih ettiğimize göre Allah-u Teala için Bir mekana, bir makama, bir işte arşa istiva etti diyerek hakiki manası vermek asla caiz olmaz. Zira Kur'an-ı Kerim'de bu hususta kati ayet gelmiştir. Estağfurullah. Leyse kemisli şeyün. Allah-u Teala gibi hiçbir şey yoktur. Ve diğer ayet-i kerimede İhlas Suresinde Kul huvallahu ehad de ki Allah birdir. Allahu samet, Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Herkes ona muhtaçtır. Lem yelid ve lem yulad. Doğmadı, doğurmadı. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Onun eşi benzeri dengi yoktur. Diğer bir ayet-i kerimede ve in tekfuru, şayet küfrederseniz fe innallah, bilin ki Allah ganiyyun anküm. Sizden müstahnidir. Sizin sözünüzden temiz paktır, uzaktır. Ve la yerda li ibadil küfra, kullarına küfre razı olmaz. En teşkuru, eğer şükrederseniz yardahu leküm, sizi razı olur. Başka bir ayet-i kerimede ya eyyühen nas, ey insanlar, entumul fukara ilallah, siz Allah'a muhtaçlarsınız. Allah vel ganiyyül hamid, Allahu Teala ganidir, son derece zengindir ve hamde layıktır. Daha pek çok ayet-i kerimeler ve sünnette hadis-i şerifte gelen naslar, zahirleri kat'i olarak Cenab-ı Hakk'ın beşer sıfatlarından, mahluk sıfatlarından uzak olduğunu beyan etmektedir. Şu bahsedilen selefiyyün görüşündekiler mütenakıdûne, görüşlerinde tenakuz vardır. Lennum yusbitûne tilkel müteşabihati ala hakkaika. Önce diyorlar şu müteşabihat hakikat üzere sabittir. Yani Allah Teala arşın fevkine hakikaten istikrar etti diyorlar. Ve la raybe şüphe ki en hakaikaha, o müteşabihatın hakikat manasını vermek testelzimul huduse, hudus sonradan olmak alametlerini gerektirir. Ve arazıl hudus ve hudus alametlerinin arız olmasını gerektirir. Kel cismiyeti, cisim olmak gibi ve tec-, teczi'i, tecezzü'i, cüzleşmek, bölünmek ve hareketi, hareket etmek ve intikal, intikal etmek gibi. Ve küllün bunlar ve bunlar benzer şeyler yani. Baden yusbitu tilkel müteşabihati ala hakaika. Bunlar bu selefiyyün taifesi şu müteşabihat hakikat üzere sabit kıldıktan sonra yenfevne hazil levazime, şu levazım yani cisim olmak, cüzleşmek, hareket etmek, intikal etmek gibi levazımı nefediyorlar. Ama ma'annel kavle bisubutil melzumat. Halbuki onların sözüne şu lazımlar sabit oluyor. Şu Söyledikleri sözün gereği olan hareket, cüzleşmek, intikal etmek gibi şeyler sözlerinin lazımıdır. Ve nefü levazimiha tenakuzun. Onların levazımını nefetmek, bir taraftan müteşabihat hakikat üzere sabit kılmak tenakuzdur. La yerdahu li nefsihi akılun. Fazlan an talibi ilmi ev alim. Hiçbir Müslüman buna razı olamaz. Nerede kalsın bir alim veya ilim talibi. Onların istiva meselesindeki sözleri tamamen çapraşıktır. Hakikaten istiva şu, şöyle diyorlar. Benu culusul maruf. Bilinen bir oturma şeklidir. El müstelzimu lil cismiyeti. Bu da tahziyeti. Cisim olmayı ve bir mekan tutma gerektirir. Bakalım bazı ki leyse hazel istiva ala ma narifu. Sonra diyorlar ki biz bu istiva bizim bildiğimiz bir istiva değildir diyorlar. Bu durum yüfîdü ennehu leysel culusul marufu. Yani bizim dediğimiz, bildiğimiz gibi oturma şekli değildir demek istiyorlar. Bu da el müstelzimi lil cismiyeti. O oturma şekli el müstelzimi lil cismiyeti ve tahayyüzü, cisim olmak ve hayız mekan tutmak manalar gerektirir. Bu bildiğimiz gibi değildir diyorlar. Kendim sanki onlar yakına diyorlar. İnnehu müstevin, o istiva etmiştir. Gayri müstevin istiva etmemiştir. Müstakirrun istikrar etmiştir, yerleşmiştir. Fevkal arş, arşın fevkinde gayri müstakirrun istikrar etmemiştir. Bir yandan istikrar etmiş, bir yandan istikrar etmemiş demiş olurlar. Ev mütehayyizun fevkal arş, arşın üzerinde tehayyüz yer tutmuştur. Gayri mütehayyizin de yer tutmamıştır. Ve cismun gayri cisim, cisimdir, cisim değildir. Ev innel istiva alel arş, ya da şöyle diyorlar. Arşın üzerine istiva leyse huvel istiva alel arş. Arşın üzerine istiva değildir. Yani istikrara fevkahu leyse huvel istikrar fevkahu. Arşın üzerindeki istikrar arşın üzerinde istikrar değildir. İlâ gayri zakim del es, esfafi ve tehaf, tehafut. Bir takım esef ve yani boş sözler gibisiyle böylece onların sözlerinde çelişki ortaya çıkmış olur. Fe in eradu bi kavlihim el istiva ala hakikatihi. İstiva hakikat üzeredir sözlerinden şayet kastetseler. Neyi kastetseler? Ennehu ala hakikatihi elleti ya'lemuha Allah Teala la na'lemuha. Onu Allah bilir, hakikatini biz bilmeyiz. Bu manayı kastetmiş olsalar nahnu e, fakat tefakına biz onlarla ittifak ederiz. Lakin yebka enne tabirun fakat enne tabir haza onların şu tabiri mühimun vehme getiriyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın hakkındaki o tabirleri ya arşın üzerine istiva ettiği tabirleri gene orada cisim sıfatını vehme getiriyor. Ve la yecuzu en yasdura min müminin. Böyle bir tabirin müminden sadır olması caiz olmaz. Hususan fi makamit talim ve irşad, talim ve irşad makamında kişilerin, ilim erbabı kişilerin hakkında asla böyle söylenmesi doğru değildir.
Şimdi inne kelamem bihazi sureti. Şu şekilde sözleri, yani bir yandan istikrar etti, öbür yandan istikrar etmedi. Arşın üstüne istiva etti, hakikaten yerleşti ama Allah hakkında bunun bizim bildiğimiz gibi değildir. Bu çelişkili sözleri telbisun alel ammeti, insanlar üzerine, umum halk üzerine bir karıştırmadır. Fitnetun lehum, onlar hakkında fitnedir. Keyfe yuvacihunehum bihi. Bu sözlerle halkın karşısına nasıl çıkıyorlar? Yahmilunehum aleyhi. Onlara bu sözü nasıl hamlediyorlar? Bizalike ma fihi minel iddal. Bunda görüldüğü gibi bir saptırma vardır. Temzikun e, parçalama vardır. Vahdetel ümmeti, ümmetin birliğini parçalama vardır. El emru lezi nühiyel nehel Kur'an anhu, Kur'an'ın nehyettiği tefrika işini yapmak vardır. Ve enseb haulâi leseketu anil ayati vel akbaril müteşabihat. Şayet bu kişilerin insaf etseydiler, müteşabih olan ayet ve hadis-i şerifler hakkında susarlardı. İktefev tenzihillah Teala amma tevehhemuhu zavahiruha minel hudus ve levazimiha. Ayetlerin zahiri ki hudus ve levazımını gerektiren manaları vehmettirmekten sakınırlar. Allah-u Teala'yı tenzih ederlerdi. Sümme fevvazul emre fi ta'yini maniha. O gibi ayetlerin manaları tayinde işi ısmarlar idiler. İlallah Teala Teala vahdehu. Tek olan Allah. Ve bizler ki bununla yekûnüne selefiyyin. Böylece hakikaten hakikaten selefi olmuş olurlardı. Lakinna şüphehatun aradat lehum fi hazil makam. Fakat onlara bu makamda çok büyük şüphe arz olmuştur. Feşevveşet haluhum, halleri karıştı, fikirleri dağıldı. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizleri onların böyle bozuk fikirlerinden muhafaza eylesin diyor işte. Bu zat kitabında İzah-ı Delil isimli kitabın birinci cildinin altmış dördüncü sayfasında Şeyh Abdülazim Ezzerkani onların halini beyan ediyor. Kısaca demek ki anlaşıldığına göre Selefi denen mezhep Vehhabiliğin kılıfıdır. Ehl-i Sünnetten ayrılanların, bir takım reformcuların, nefsine uyanların uydurmuş olduğu ve evvelki ulema olan Ashab-ı Kiram ve Tabi'in dönemindeki Selefi Salih'in sözlerini değiştirerek, çarptırarak, cahilleri, gençleri kandırarak kendilerini kabul ettirmenin taktiğidir. Cenab-ı Hak bu fitneden bizleri muhafaza eylesin. Ehl-i Sünnet kitaplarını okuyarak itikadımızı ve ameli salihi gereği gibi yerine getirmeye bizi Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.